Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Öncelikle hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, bu yayınımızda özellikle altın yatırımcıları için önemli güzel haberlerimiz var. Teknik analizlerimiz var. Altın yatırımcıları beni güzel dinlesinler. Ardından dolar yorumları, gümüş yorumları, euro ve sterlin yorumları yapacağız. Ayrıca A B D enflasyon verisi açıklanacak. Bu A B D enflasyon verisiyle ilgili de bu video içerisinde sizlerle birlikte teknik analiz yöntemini kullanaraktan grafik üzerinde bazı e, rakamları sizlere vermeye çalışacağım. Evet, Çin tarafında artık bu Covid on dokuzun tekrardan hortlama haberleri piyasaya yayıldı. Burada Çin tarafında e, yirmi altı milyonluk nüfusa sahip olan bir bölge içerisinde karantinalar devam ediyor. E, buradaki karantinaların da piyasaya yansımış olarak haliyle görecek olursak e, gene Çin tarafındaki bu krizin inşallah dünya genelinde yeni bir varyant virüs şeklinde yayılması durumu olmaz diye umut ediyoruz. Enflasyonist baskılar hala ülkemiz üzerinde etkisini gösteriyor. Pazar manav fiyatları cep ve el yakmaya devam ediyor. Asgari ücretli, emekli hala geçinmesi ve maaşlarının azlığı sebebiyle de maalesef ki onlar bu etkileri daha fazla hissediyor ve yaşıyorlar sevgili dostlarım. Umudumuz bunların tekrardan maaşlarının düzenlenmesi ve iyi bir seviye olacak düzeye getirilmesi yönünde. Evet, altınla hemen başlayalım. Gram altınla başlayalım. Gram altınla ilgili önemli haberlerimiz var. Gram altında biliyorsunuz e, takip ettiğimiz takoz formasyonu yukarı yönlü kırıldı. Gram altıncılar için önemli sayılacak bir kırılım. Artık gram altında dokuz yüz on seviyesi önemli bir seviye. Buraya bir retest olayları da gelebilir. Yarın açıklanacak on beş otuzdaki A B D enflasyon verisi de sevgili dostlarım biliyorsunuz geçen yedi virgül dokuz civarlarında geldi. Bu ayki tahmini enflasyon verisinin de sekiz dört ve sekiz dokuz aralığında olacağını ekonomistler tahmin ediyor. Bu işle uğraşan uzmanlar tahmin ediyorlar. Şimdi yarın altın tarafında neler olabilir? Arkadaşlar e, altında özellikle gram altında bir dokuz yüz on seviyesine doğru geri çekilmeler yaşanabilir. Bunlar gayet normaldir. Biz e, altın tarafında dokuz yüz on seviyesi altına e, sarkmalar yaşamadığımız sürece altında yukarı yönlü, gene gram altında yukarı yönlü hareketlerin tekrardan e, dokuz yüz kırk seviyesine doğru e, yukarı yönlü hareket edeceği beklentimizi koruyoruz. Sizler için dokuz yüz on, dokuz yüz yirmi iki direnç bölgelerini şu şekilde belirteyim. dokuz yüz yirmi iki üzerinde e, dokuz yüz kırk bölgesine doğru gram altında tekrardan yukarı yönlü hareketlerin görülebileceğini düşünmekteyim. O yüzden altın yatırımcıları için dikkatle takip edilmesi gereken alanlar ve şu an itibariyle de şu dokuz yüz on seviyesi önemli bir bölge haline almış durumda. Daha önceden dokuz yüz yirmi seviyesinden geçen alanımız şimdi retest olarak dokuz yüz on bölgesine yerleşmiş durumda. Gram altında dokuz yüz on üzerindeki her kalış sevgili dostlarım buradaki alanın bir retest edilme alan bölgesi olacağından dolayı dokuz yüz on seviyesi bizler için önemli bir bölge ve bu dokuz yüz on bölgesi üzerinde gram altının tekrardan yükselişlerine yukarı yönlü devam edeceğini düşünmekteyim. O yüzden gram altın elinde tutan arkadaşlarımız için güzel seviyeler dokuz yüz on bölgeleri şeklinde takip edilebilir. Evet, dolar tarafına geçelim hemen. Dolar tarafında aşağı yönlü hareketler izliyoruz. Dolar kurunda elinde daha doğrusu dolar kuru bulunduran arkadaşlarımız için yarınki A B D enflasyon verisi önemli olacak. Bu veri de şu an itibariyle e, enflasyonun A B D'de bir miktar daha yüksek çıkacağı yönünde fiyatlanmaya başladı. Bizler için şimdi dolar T L kurunda takip edeceğimiz dokuz yüz <clears throat> pardon on dört elli sekiz bölgesinden geçen bir destek alanımız mevcut. E, bu destek alanını sıkı takipte kalacağız. O destek alanımızın altında da on dört kırk yedi bölgesi dolar kurunda takip edilecek önemli alanlar şeklinde düşünülebilir. Stop kısa vadede dolar kurunu takip edenler için on dört kırk yedi bölgesi güzel bir stop alanı. Hareketlerin biraz daha aşağı yönlü hızlanması durumunda on dört kırk yedi seviyesinden bir miktar pozisyon azaltmakta fayda olabilir sevgili dostlarım. O yüzden on dört kırk yedi destek bölgesine dikkat etmekte fayda var. Tabi on dört kırk altına inilmedikçe de dolar T L kurunda kısa bazlı olarak daha aşağı bölgelerin beklenmesi e, pek de olumlu gözükmüyor. Yani on dört kırk seviyesi önemli bir destek. Doların tekrardan aşağı yönlü bir miktar daha hareket edebilmesi için on dört kırk altında kapanışlara ihtiyacı var. Orta bazlı arkadaşlar on dört kırk seviyesini takipte kalabilirler. Ee, daha uzun bazlı aşağılardan e, daha düşük maliyet yapan arkadaşlarımız için ise şuradaki on dört T L seviyesi önemli. Dolar T L kuru bu on dört T L seviyesinin altında bir kapanış görmedikçe ilerleyen dönemlerde tekrardan yukarı yönlü hareketlerini on beş elli civarına doğru taşıyacaktır. Bu düşüncemizde herhangi bir e, olumsuzluk yok. Orta vade beklentimiz hala dolar kurunda on beş ellili seviyelere doğru dolar T L kurunun yukarı yönlü hareketlerine devam edeceği yönünde. Nisan ayını Fed boş geçecek. Bunu hepimiz biliyoruz. Fed'in herhangi bir toplantısı Nisan ayında yok. Mayıs ayındaki beklenti ise Fed'in sıfır virgül elli baz puan civarında bir faiz artışına gidecek olması. Bu da Nisan ayında altın tarafının daha güçlü, dolar tarafının ise yatay seyrine on dört kırk on dört seksen aralığında devam etmesi yönünde. Ee, yukarıda on dört seksen yedi bölgesi dolar kurunda tekrardan önemli bir bölge. Ee, buranın yukarı yönlü kırılması dolarda tekrardan yeni bir rally atağını başlatacak alan. Aşağıda ise on dört kırk, yukarıda on dört seksen yedi aralıklarına sıkışmış bir dolar T L kuru. İlerleyen günlerde e, bunu takip ediyoruz zaten sizlerle birlikte de. Bu kırılıma göre doların da yönü belli olacaktır. Düşüncem tabii ki orta vadede dolar kurunda hala da yukarı yönlü hareketin devam edeceği yönünde. Özellikle faiz arttırımları henüz e, yeni başlamışken ve dünyada artık A B D Merkez Bankası'nın dolar yakma olayına girmişken dolarda çok fazla bir gerileme beklentim maalesef ki yok sevgili dostlarım. Evet, Euro, hemen Euro'ya bakalım. Euro'daki stop bölgemiz neresiydi? Bizler için Euro'daki geri çekilme on beş seksen bölgesine kadar Euro'da aşağıya gelebilir. O yüzden on beş seksen Euro takip eden arkadaşlarımız için önemli bir bölge. Yukarıda ise takipte kalınması gereken sıkışma alanı on altı seksen. on beş seksen bir liralık bir sıkışma marjı var. Fakat Euro'da Fed'in faiz artırışlarına etkisiz kalmayacaktır diye düşünüyorum ve Euro'da da bu artık alt alanlarda alım gelebileceği yönündeki fikrim değişmiş değil. Sterlin Türk lirasına bakalım hemen. Sterlin Türk lirasındaki stop alanımıza doğru ne gibi hareketler var onları da hemen bulalım. Evet, sterlinde bizler için bir stop alanı olarak on sekiz seksen bölgesini belirlemiştik ve bu on sekiz seksen bölgesi hala önemli bir alan. Burası önemli bir destek ve bu desteğin altına sarkılmadıkça yukarıda on dokuz seksen, burada da gene bir liralık bir hareket ve bu hareket içerisinde hareket eden sterlini sizlerle birlikte izliyoruz sevgili dostlarım. Burada da on sekiz seksen altına inilmedikçe hala da orta vadeli yükseliş trendinin bittiğini söylemek için erken. Gümüş, hemen gümüş tarafına geçelim. Evet, gümüş tarafında da takozumuz yukarıya yönlü kırıldı. Bu da gümüş ve altın yatırımcıları için bir yükseliş trendinin başladığı anlamı taşıyor. Artık gümüşün ons tarafında da yirmi dört altmış seviyesi önemli bir bölge ve bu yirmi dört altmış seviyesi üzerinde kaldıkça e, gümüşün Ons tarafında da sizlerle bizler ilerleyen günlerde yirmi beş seksen civarına doğru gümüşün ons tarafında yukarı yönlü hareketleri takip edeceğiz. Buna bağlantılı olarak gümüşün gram tarafında da e, gene önemli seviyeler görülecektir. Gümüşün gram tarafında da takip ettiğimiz yükselişin on iki on iki, evet bakın şuradaki on iki lira on iki kuruş seviyesinin üzerinde çıkması ve buralarda kalıcı olmasıyla birlikte ana hedef bölgemiz olan on üç yirmi civarına doğru gümüşün gram bazlı hareketlerini de sizlerle birlikte izlemeye devam edeceğiz sevgili dostlarım. Kripto paralara hemen geçelim. Bakalım kripto paralardan Bitcoin. Bitcoin'de son durum ne şekilde? Bitcoin'de de gene aşağı yönlü üçgenin içerisine girmesiyle birlikte aşağı yönlü hareketler izlemeye başladık. Bitcoin'de ilk e, desteğin arkadaşlar, Bitcoin takip eden sevgili dostlarım, bakın şu otuz dokuz bin seviyesinden geçen alan önemli bir alan ve bu alan içerisinde Bitcoin e, bir iğne atma olayına da girebilir. Fakat buranın altına inilmedikçe Bitcoin'de tekrardan panik yapmaya gerek yok. Çünkü buradaki üçgen içerisindeki hareket daha önceden zorlandı ve yukarıya yönlü kırıldı. Bu harekette şimdi aşağı yönlü hareketler bu üçgen içerisinde tekrardan devam edecektir. Yani kırk üç bin ve otuz sekiz bin beş yüz otuz dokuz bin aralığında devam edecektir. E, bu hareketi üçgenin ucuna doğru da getirebilirler. Yani şöyle bir daraltıp bunu bu şekilde yukarı yönlü de götürebilirler. O, e, o yüzden kripto takip eden sevgili dostlarımız kriptodaki bir sonraki hedefin elli bir bin dolar seviyesi olduğunu unutmasınlar. Buradaki aşağı yönlü hareketler e, sadece bu üçgen içerisinde kalacaktır. Zaman içerisinde burası tekrar yukarı yönlü kırıldığı zaman ilk nasıl kırk yedi bin kırk sekiz bin dolar seviyesinde bir satış yapılabileceği ile ilgili öngörümüz vardı. E, bu seferki yeni hedef noktası da kırk sekiz bini yukarı kırıp elli bir bin dolarlar seviyesine doğru giden bir kripto parayı sizlerle birlikte takip edeceğiz. Evet sevgili dostlarım, piyasaları e, kısa olarak bir değerlendirme yaptık. Videolarımız hoşunuza gidiyorsa kanalımıza bir beğeni atmayı ve kanalımızı da başka mecralarda paylaşmayı unutmazsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.